Vallahi Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük geliri, En büyük katkısı.
En büyük neyidir?
Tuz Gölü olmasa Türkiye'nin tuzu bayağı bir sıkıntı içinde kalır yani. Doğru mu?
Tuz rezervidir. Doğru mu? Aksaray, ondan sonra Ankara, bir yer daha vardı. Üç yerde, Türkiye'mizin üç yerinde tuz rezervi.
Gölüdür.
Tuz Gölü en büyük göl mü abi?
Tuz Gölü öyle biliyorum. Öyle değil mi? Nedir abi?
En büyük ikinci gölüdür abi.
Ha, olabilir.
Sağ olasın abi.
Sağ ol.
Türkiye'nin en büyük neyidir?
Gölü.
En büyük gölü mü? Tuz Gölü mü en büyük?
Tuz. Tabii canım. Yo, ikinci, birinci Van Gölü.
Tuz Gölü'dür. Tuz Gölü. Tuz üreten göl.
Bu kadar yani.
Benim bildiğim bu kadar yani.
Abi Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük ikinci gölüdür.
O ayrı, o ikinci ama Tuz Gölü neyidir diyorum. Tuz Gölü ikinci büyük gölü Tuz Gölü.
Kabul etmiyorsun yani ikinci olduğunu.
Ediyorum yani, etmem olur mu? Ne etmesem cebime mi koyacağım o suları?
Tuz Gölü en büyük neyidir? Doğal harikasıdır.
Efendim abi?
Doğal bir harikasıdır. Yani, Yani insanlara her şeyde faydalı, doğal.
Sadece bu kadar mı?
Cenab-ı Allah'ın verdiği bir nimet ya.
Abi Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir?
Çok güzel bir soru da vallahi biliyordum, unuttum ya. Unuttum.
Biraz bir düşünelim abi.
Cevher mi diyorlardı ya? Vallahi öyle bir şey diyorlardı ama.
Kim abi?
Cevher mi diyorlardı? Bir şey diyorlar Tuz Gölü. Öyle bir şey diyorlardı.
Abi cevabı söyleyeyim. Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük ikinci gölüdür.
Eyvallah.
Sence Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir?
En büyük tuzlu su birikintisi diyeyim. Tuz Gölü.
Emin misin?
Değilim.
Biraz türet o zaman. Sence neyi olabilir başka?
En büyük akarsuyu mu diyeyim? Göl. Bilmiyorum.
Tuz Gölü.
Evet.
Gölüdür.
Yapma be abi. Biraz daha türet.
Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir, öyle mi?
Evet abi.
Doğalgaz yatağıdır. Altı.
Çıktı mı abi orada doğalgaz?
He?
Orada doğalgaz.
Çıkmadı. Altına depolama yapıyorlar.
Bunu da yeni öğrendim. Abi Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük ikinci gölüdür. Cevabımız bu.
İyi, doğrudur. Ben de senden bunu öğrenmiş oldum.
Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir?
Tuz Gölü'dür.
Başka abi türetelim biraz.
Yani Tuz Gölü derken yani tuz yani Tuz Gölü yani bildiğimiz kadarıyla bu. Başka ne olabilir yani?
Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük ikinci gölüdür abi.
Ha, ikinci gölüdür, o ayrı bir şey.
Cevabımız bu ama.
Ha, bu muydu? Pardon.
Tuz olduğunu ben de biliyorum abi.
Şimdi Tuz Gölü, tamam, Tuz Gölü deyince evet ikinci, evet dünyanın ikinci büyük gölüdür. Mutabıkız. Dehlizleri falan bölgenin.
Yani akarsu diyen oldu da o yüzden dedim.
Hayır canım, akarsu değil. Göl şeklinde Tuz Gölü yani çevrilmiş etrafı. Ama şu var, çok bakir güzel bir bölge. Biraz kırsal olmasına rağmen bizzat ben bölgeye şey ettim. Güzel bölge, çok güzel.
Neydir?
Türetelim biraz, düşünelim.
Krater. Krater olabilir.
Neydir abla?
Bulmaca soruyorsun. Düşünüyorum. Tuz Gölü.
Mesela en büyük gölü Van Gölü.
Evet.
Sonra?
Sonra bilmiyorum.
Söyleyeyim cevabı.
Söyle.
Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük ikinci gölüdür abla.
<laughs> Bir şey diyemem.
Tuz Gölü neydir? Ha, bundan bilgim yok ya.
Biraz türetelim abi, düşün şöyle.
Türkiye'nin nedir? Büyük nehridir yani bence yani.
Tuz ihtiyacını karşılayan bir göldür. Bence.
Sadece bu kadar mı abi? Biraz türetelim ya, düşünelim mesela.
Ne gibi yani?
Mesela Türkiye'nin en büyük gölü hangisi abi sence?
Van Gölü olması lazım.
Tamam, ondan sonra ne gelir?
Tuz Gölü geliyor herhalde.
Abi, Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük ikinci gölüdür. Cevabımız bu. Türkiye'nin en büyük neyidir?
Bilemem.
Sence Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir?
Tuz Gölü Türkiye'nin ikinci büyük gölüdür.
Tuz kaynağıdır ve İç Anadolu bölgesinde oluşur. Konya ve Ankara arasındadır, Cihanbeyli tarafında.
Tuz Gölü. Tuz Gölü, vallahi bilmiyorum.
Emin misin? Biraz türet ya. Okulda hiç duymadın mı?
Tuz Gölü. Nerede var ki orada?
Nerelisin?
Konyalıyım.
Hiç duymadın mı?
Duymadım.
En büyük gölü Şerefli Koçhisar'da.
Emin misin?
Eminim. Aksaray. Benim gezmediğim yer yok yani. Türkiye'yi gezdim ben.
Türkiye Tuz Gölü en büyük ikinci gölüdür. İkinci gölüdür. Vallahi bu kadar diyorum.
Tuz Gölü en büyük neyidir? Vallahi Tuz Gölü Türkiye'nin
Düşünelim, düşünelim.
Vallahi tuz kaynağıdır diyeceğim. Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük gölü değildir. Şimdi Türkiye'nin en büyük gölü Van Gölü'dür.
<laughs> Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük göllerinden biri. İç Anadolu bölgesinde bulunuyor. Yani yapı olarak Türkiye'de yanılmıyorsam hani tam hatırladığım kadarıyla birinci büyüklük olarak birinci göllerinden biri diye hatırlıyorum.
Gölüdür.
Emin miyiz abi?
Hayır, yani tuz olarak Van Gölü. Ama tuz Türkiye için önemli. Tuz çıkıyor oradan.
Düşünelim abi biraz daha, tamam. Van Gölü en büyüğü değil mi?
Evet.
Sonra ne gelir abi?
Tuz Gölü.
Türkiye'nin en büyük ikinci gölü Tuz Gölü değil mi abi?
İkinci, evet.
Gölüdür. Gölüdür. Niye?
Türkiye'nin en büyük gölü hangisi?
Türkiye'nin en büyük gölü. Van Gölü.
E nasıl Tuz Gölü de büyük oluyor abi?
He?
Tuz Gölü nasıl büyük oluyor?
En büyük değil ama Tuz Gölü olarak da yani Konya'da.
Ama ben şöyle sordum. Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir?
Van Gölü de fakat küçüğü.
Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük ikinci gölüdür abi.
İkinci, üçüncü de Beyşehir.
Tuz Gölü en büyük Tuz Gölü'dür.
Ya o kesin.
Tamam.
Ama nedir yani Türkiye'nin? Mesela Türkiye'nin en büyük gölü hangisi sence?
Tuz Gölü. Ha, normal göl olarak mı? Beyşehir Gölü. Van Gölü mü?
Sonra ne gelir abi sence?
Sonra Beyşehir Gölü.
Tuz Gölü abi. Tuz Gölü Türkiye'nin en büyük ikinci gölüdür. Cevap bu abi.
Tuz Gölü en büyük neydi? Vallahi ne bileyim orayı. Ne olabilir?
Tuz Gölü'nü biliyoruz değil mi?
Hiç gitmedim hayalim. Ne bileyim vallahi.